Alâ en tetâbe'u alel kezib kemâ tetâbe'ul ferâşu finnâr. Kelebekler ateşin etrafında dönüp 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 ateşe hayran olup içine düştükleri gibi başları dönüp ateş içine düşene kadar dönerler. Siz niçin yalana böyle meraksınız? Bu kadar yalanın etrafında dönüp dönüp içine düşüyorsunuz. Küllül kezib yüktebu alebni Adem. Bütün yalanlar insanın aleyhine sol tarafa yazılır. İlla raculun kezebe fî hadi'ati harp. Ancak bir adam harpte yalan söylerse yazılmaz. Harp hiledir. El harbu hud'at. Ne oldu? Düşman seni yakaladı. Ondan sonra dedi ki cephanelik nerededir? Yalan söylemek günahtır. Ha, cephanelik burada mesela. Öyle olur mu? O doğru yalandan beter. Ee, Efendi Hazretleri dedi. Adam oturuyor, namaz kılıyor musun? Dedi ne, ne yalan konuşayım, kılmıyorum. E dedi doğru konuştun da yalandan beter oldu dedi yani. Kılmıyorsun, nasıl kılmıyorsun ya? E tabii ki doğru mu? Ne yalan konuşayım? Bir de o laf var ya, ne yalan söyleyeyim falan işte. Anladın mı? Şimdi yalan söylenecek yerde var. Harpte olursan düşmana ne yapmayacaksın? Müslümanların yerini, silahını, cephanesini söylemeyeceksin. Ev islahın beynesine, iki kişinin arasını düzeltmek için yalan caiz. O onun aleyhine konuştu, o onun aleyhine konuştu. Gittin ona dedi ki o seni methetti, gittin buna dedi ki bu seni methetti. Adamları barıştırmak için. Ama adamları tam barıştırırken ya beni methetmişsin teşekkür ederim. Ne lan ben seni methetmedim derse sen de rezil oldun başka mesele. Onu da iyi dengelemek lazım. Yani onun kılıfına uydurmak lazım. Kabak gibi ortaya çıkacak şekilde olursa daha beter düşman olurlar. Baktın ki ben bunu beceremiyorum, girme o işlere. Çünkü adamlar harbeder durup dururken bile. İki kişinin arasını düzeltmek için ev raculin illa raculun ev raculun yuhaddis imra'tehu liyurdiya. Bir adam da hanımına, hanımını razı etmek için yalan söylerse buna izin var. Ama başka karıyla yatıp kalkıp değil ha. Tövbe estağfurullah. Metres tutmuş, bilmem ne tutmuş, sonra hanımına yalan konuşuyor da caiz. Ama ne caiz? Yaptığın iş haram zaten, bunun caizi mi olur? Bu nasıl bir şeydir? E şimdi anana para versen karılar istemez bu işi. Hiç anana babana bir harçlık versen karılar duymaz. E şimdi o da orada sana sorsa sen anana falan para gönderiyor musun ara sıra? Yok ya, ne alaka? Anam bana gönderiyor. Öyle de. Yine sen anana babana harçlık ver. Karıya da doğruyu deme. Ya bizim karı memnun oluyor. Sen boş ver, benim nasihatımı dinle. O biriktirir, biriktirir. Bir Bir şey ister, yok paramız dedim, anana veriyorsun der işte. O der. Onun için sen anana babana ver, kardeşine ver, akrabana ver, fakir fukaraya ver. Hanıma da vermiyorum de ya. Zor geçiniyoruz hanım ya. Nasıl vereyim? Şimdi bizim hanım dinliyorsa yandım. Demek sen böyle yapıyorsun diyecek bana. Ne derse desin kardeşim. Yalan caiz burada. Evet. Buralarda caiz.